Değerli kardeşlerim, hani söyleriz ya, hep ağzımıza dolarız. Lebbeyk, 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 lebbeyk arkası yok, sonu yok, hareket yok. Kelime, lebbeyk, lebbeyk. Hareket nerede? Hareket nedir? Bu hareket nedir? Enaniyetle ön yargıdan kurtarmaktır. Burayı anlayabiliyor muyuz? Enaniyet ve ön yargıdan kurtarmanın mükafatı ise cennettir. Çünkü onlar artık ön yargılı yeryüzüne, insanlara peygamberin ve peygamberlerin sözüne ön yargılı bakamazlar. Onlara karşı ben de biliyorum demezler. Bilmiyoruz derler. Allah ve Resulü ne getirdiyse ona inandık derler. Aralarında kelime, yaşantı örneğinden şu bana ters geldi demezler. Mutlaka o Allah'tan alır, yaşar, yaşatır. Ya da alır, bize bilgi olarak verir derler. İşte bu insanların ön yargı ile enaniyetten kurtaran insan, evet, karşılığını almıştır. Çünkü yolu açılmıştır. İmana yolu açılmıştır. Bakın değerli kardeşlerim, namazdan, oruçtan falan bahsetmiyorum. Hacca gitmeden falan bahsetmiyorum. Çok kıldın namazı, az oruç tuttun, bunlardan bahsetmiyorum. Bahsetmiyorum, bunları da anlatmıyorum. İki vasıf. Müslüman olmaktan bahsetmiyorum. Şöyle Müslüman olunur. İslam'ın şartı, imanın şartı. Bunlardan bahsetmiyorum. Buradaki mana iki vasıf, iki sıfatı kalbimize koymak. Hiçbir hal ve yorumda ön yargılı olmamak, ben biliyorum dememek. Ben biliyorum demek neydi? Enaniyet idi. Ben biliyorum diyen insanın kalp kapakçıkları mühürlenmiştir. Doğru söz, doğru mana, örnek bir mana oraya girmez, giremez. Kilit, mühür. Ön yargılı olan insanın kulağına, kafasına, kalbine Allah'ın emrini, doğruları, her türlü doğruyu çiviyle çaksan ihtimali yoktur. Bu iki vasfı terk edince yerine biraz önce söylediğim sözü lebbeyk, lebbeyk demek, lebbeyk ne demek değerli kardeşlerim biliyor musunuz? Buyur, ben bilmiyorum, tarif et. Buyur, emret, ben bilmiyorum, izah et. Buyur, bana örneğini göster. Demek, ön yargıdan kurtarmak. Lebbeyk bu demek.
Ben bilmiyorum ama bugün bilmeyen var mı hiç? Bilmeyen var mı hiç? Yok. Tarikat şeyhlerinden bilmeyen var mı hiç? Kimi ledünni sultanı, kimi maneviyat sultanı, kimi işte teheccüd kralı, kimi bilmem ne sultanı, kimi kürsüler sultanı, kimi cihatlar sultanı, kimi ıslah ederim derken zulmetme sultanı. Var mı değerli kardeşlerim? Evet, ahirette aynı bu sözleri duyacaksınız. Kabirde duyacaksınız. Söylenecek size, bu iki şeyi niye terk etmediniz ki iman etmiş olasınız? Lebbeyk diyebilirsiniz. Lebbeyk demek neydi? Buyur, ne diyorsan öyle yapacağız. Kelime olarak değil, ne söylüyorsan, ne tarif ediyorsan, neyi ne şekilde tarif, izah ediyorsan lebbeyk, buyur, tamam. Ben biliyorum yok. Bakalım şimdi. Şimdi tüm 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 cemaatlere bakalım, toplumlara bakalım. Şu kelimeyi söyleyebilecek bir tane fert, bir alimim diyeni, alim değil de bilgin, yani bilgili, okumuş, yazmış, ezberlemiş adam bilgili. Alim başka bir şey, alimi biraz önce anlattı, gözyaşı durmayan insan. Alim gözyaşı durmayan, peygamberi tanıyıp gözyaşları durmayan, vicdanı rahat bırakmayan kendisini, uykularını kaçıran, vicdanı merhameti. Acaba nerede bir yara var? Nerede bir aç susuz mazlum var? Kime zulmediliyor? Diyen insan alimdi. Yukarıda anlattı. Peki hangisindeniz biz? Bilgin miyiz, alim miyiz? Kürsü sahibi miyiz? Heveslerimizin peşinde kendimizi mi anlatıyoruz? Kendimizi mi ortaya çıkarıyoruz? Yoksa Allah'ın peygamberlerinin sözlerine uyup vicdanımız bizi uyutmuyor mu? Yani merhametimiz rahmet narında, rahmet nazarında, rahmet ateşinde bizi gece rahat yatırmıyor mu? Hangi barikatta, bankette ya da işte bir e, belediye bahçesinde bir gariban uyuyor aç susuz ya da nerede kime zulmediliyor? Zulmü durdur, durma, durdurmak müminin işidir. Müslümanın değil, kusura bakmayalım. Bunları anladığımızda ne demiş oluyoruz? Enaniyet, enaniyet ve ön yargıdan kurtardığımızda kalplerimizin kapısı peygamber ve peygamberlerin getirdiği doğrulara açılmış oluyor. Gözyaşlarımızı akıtmış oluyoruz ve vicdanımızı, merhametimizi, rahmet nazarımızı tetiklemiş oluyoruz. Bunun haricindeki fiyaskodur. Sabaha kadar teheccüd kıl, akşama kadar tesbih çek, Allah'ın emrine ana cihat yap, bilmem ne yap.
Hepsi fiyaskodur. Değerli kardeşlerim, dininizi önce, dinin bir dış kapısı var, bir temeli var. İşte dış kapısı da bu, temeli de bu. Ön yargıdan kurtarmak, enaniyetten, yani ben biliyorumdan kurtarmak ki kalp kapılarımız açılsın. Yoksa imanı kalbine koymak istemeyenin sayısı yok. Niye? Ön yargısı var adamın. Duymuyor, kulak sağır sağır. Hani diyordu ya, onların gözü kördür, kulağı sağırdır. Onlar anlamazlar. İşte sebep bu. Ön yargı ve enaniyet.